Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun emektar oyuncularından Ahmet Yaşar Özveri, geçtiğimiz ay hayata gözlerini yumdu. Tiyatroya verdiği emekle tanınan ve ömrünün büyük bir kısmını sahne ışıkları altında geçiren Ahmet Yaşar Özveri için Kocaeli Şehir Tiyatroları anma programı düzenledi.
Olsa bir gün yanımıza alırız, öyle ya da böyle bir yolunu buluruz. Bir çocuğu ailesinden ayıramazlar.
Programda Özveri'nin yer aldığı tiyatro oyunlarından kolaj hazırlandı.
E, tiyatromuz yirmi beşinci yılına giriyor. Çok kısa bir zaman sonra. Yaş büyüdükçe e, sorumluluklar büyüyor. Eksilmeler oluyor. Anıların yükü artıyor.
Sahnede ise Ahmet Yaşar Özveri'nin fotoğrafları yer aldı.